Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün size çiçek alışveriş yaptığım çiçek dükkanının birini göstereceğim. Sahibinden izin aldım. Teşekkür ederim. İzin verdi çekmeye. Ceylan gözler, vapur dumanı. Şöyle kalemfirleri de çekelim. Aa, bu çok güzelmiş. Farklı türdü bu. Onu nazarımda tutayım. Sonrasına bakarız. Aa, bu çok güzel rengi var bunun. Şakayıklar. Mum çiçekleri. Bunlar. Kalemfirler. Aa, buna bakın arkadaşlar. Bu da ne rengi açır? Bu da Amerikan papatyalar galiba bildiğim kadarıyla. Oh, bundan ben de aldım soğanından. Bu da beyaz gala. Aa, buna bayıldım arkadaşlar. Ne yapalım şimdi biz? Ne yapalım? Şakayıklar çok güzel. Oh, şakayıklar bana köyümüzden biri verecek. Bunlar da papatyalar. Ceylan gözler. Böyle. Oh, bunlar da mevsimliymiş. Fideler. Aa, mineler gelmiş. Ah ne güzel. Satılıp bitmemiş, ben de alayım. Hangilerinden alacağım? Bir beyaz götüreceğim. Bu. 2 3 4. Bu dördünü götüreceğim herhalde. Sonra cam güzelleri. Bunlar bende de var. Cam güzelleri. Oh, oh, üşümüş, hepsi üşümüş. Aa, buna bakın arkadaşlar. Kesin bunu da götürürüm. Gördünüz ne güzeldi. Çok güzel.
Papatyalar, petunyalar. Oh. O da orada dursun. Petunyalar çok güzel renkleri gelmiş. Fakir orkidası. Hangisinden alayım ben bunu? Geçen senekinden alım. Bunlar tohumluyor arkadaşlar. Yani tohumundan. Bu sene tohumundan, geçen sene götürmedim tohumundan. Ama bu sene götüreceğim. Bakalım sonuç ne olacak. Böyle burada da papatyalar var. Ama daha açmamış. Ah, bu pembesinden mi? Bu kırmızı mı pembe mi? Bunun iki türü var.
Kırmızı galiba.
Anlamadı, bilmedin değil mi sen de? <laughs>
Işıktan güneşe göre daha
Bu pembe olan mı kırmızı olan mı? Pembe olan.
Kırmızı.
Kırmızı olan değil mi? Pembe olursa alırdım. Çünkü pembe kırmızı olandan var. Ama pembe olandan yok. Güneş fazla görmediğinden böyle olmuş. Daha böyle buralarda çekelim. Bu da hoya. Orkida. Çok güzeller. Bu da orkida. Böyle. Bunlar da oh, ne güzel. Benimki ne renk açacak daha belli değil. Hiç daha açmağı yok. Toprağı, yer orkidası arkadaşlar. Ben de almıştım. Buradan almıştım. Sağ olsun abi bana indirimle vermişti. Benimki daha çiçeği açmıyor. Ev çiçeği, salon çiçekleri. Bunu ben dalından ekmişim. Bonsailer. Bonsailer. Bunlar da şeydi. Cennet şey. Buralara bakak. Aa, ruj çiçeği. Maşallah çok da sağlıklı.
Bunlar da böyle. Şey mi? Yabani. Yabani neydi? Kaktüse bakın. Çok güzel. Şimdi buraları çekelim. Begonya. Maalesef bizim burada yazın yaşamırlar bunlar. Doğa çiçekleri çok güzeller. Bu da küçüğü. Bende de var bunlar. Bu da küçük boy doğa çiçekleri. Aa, bunun farklı. Bunlar farklı. Bunlar kaç? Küçükler.
60.
60 arkadaşlar. Bakın bu türden bende yok. Bir şey değil. Küçük boy orkideler. Bunlar da büyük boylar. Buna bakın arkadaşlar. Buraları zebra. Ay. Bakın çiçek açmaya durmuş. Ben de buradan aldım. Bundan. Burada da kesme çiçekler. Balaca boylar kaçtı bunların?
Efendim?
Bunlar kaç?
Fiyatı 175.
Aa, bu Hüsnü Yusuf derme, kesilme. Aman bundan varmış. Bunlar kaç?
250.
Bu da Medine çiçeği. Çok güzeldi. Şimdi bu tarafları çekelim. Böyle arkadaşlar arka tarafı çekelim. Çekebiliriz değil mi? Teşekkür ederim. Sansevierya'lara bakın. Çok güzel. Kuşkonmaz.
Bakın arkadaşlar. Bu türün ismini bilmiyorum ben. Bu tür nedir? Ama sarmaşık da onu biliyorum. Patoslar ve başka tür bakın. Ortada da farklı bir tür var. Patosların ortasında. Bir tür de sarmaşık. Böyle buradan demiyorlar. Bunlardan bahçelerde de var bundan. Güzellikleri görüyor musunuz? Benimki toparlanmış. Bitmeye hazırlanmış. Bu farklı türdü arkadaşlar. Ben almıştım ama ben aldığım türden değil galiba. Farklı türdü. Bunun kırmızısı yok. Bende bundan var. Kırmızısı da ileriki zamanda nasip olursa alırım. Bu zaten burada ağaç gibi ekilir. Ondan dolayı ondan istemiyorum ekmeği. Bahçelerde ağaç gibi var. Bakın bu da ince bir türdü. Güller. Böyle. Bakın arkadaşlar, bu da açelyalar. Çiçekler durmuş. Ama çok güzeller. Şimdi size göstereyim. Sanki cennet gibi. Bakın arkadaşlar. Oo, ama bozulmaya durmuş maalesef. Söyledim ya, Kadınlar Bayramı'na göre getirdiler. O da maalesef deprem oldu. Alınmadı. Çok güzeldi doğa çiçekleri. Bu da pembe melek kanadı. Patoslar. Doğa çiçeği kuşkonmaz. Bakın kraton farklı türdü. Bunlar da görüyor musunuz? Doğa çiçeklerine bakın. Allah'ım çok güzeller. Ama korkuyorum maalesef bunu alım şey olsun. Yazın bunlar yaprakları sıcağa dayanmaz. Korkumdan alamıyorum. Bu çok güzel <laughs> Allah'ım bu ne güzellik. İşte aldığımız gibi dursa alırız. Bunu da görüyor musunuz? Farklı türler var. Aldığımız gibi durmuş. Aa, ruj çiçekleri. Ruj çiçeklerine bakın arkadaşlar. Bir türlü merakım yoktu bu ruj çiçeklerine maalesef. Belki diyorum alayım. Burada da fide yapmış. Abi. Sonra geçelim bu tarafa. Böyle. Bakalım buralarda ne var. Sizlerle beraber bakıyorum zaten de. Bu pembe olsaydı alırdım. Bir de şeydi. Yunus. Yunus. Ha, bu da çok güzel görükür. Bunlar ne? Menekşeler. Çiçekler solmuş. Sansevieryalar. Budur türler.
Çok güzel. Bunlara bakın arkadaşlar. Ana, bundan kaç defa aldım. Tutturamadım bir türlü maalesef. Ama çok hoşuma gelir bu. Barış çiçeklerine bakın. Burada en çok bunlar dözümlüdür. Enli yapraklar. İnce yapraklar çok sıcağa durmurlar. Monster benim bu sene belki toparlanır. Çok güzeldi. Şeflira. Çiçekler güzel arkadaşlar. Hakikaten güzel. Arka tarafta da var. Böyle bakalım. Bunlar da papatya. Aslında kırmızı papatya olsaydı alırdım. Yaprak güzelleri, farklı yaprak güzelleri yoktu. Aynıdılar. Ben buradan almıştım. Toprak orkidasını. Ha, bunun rengi de farklı. Derim belki bundan da alım. Oh, oh, al al al. Nereye kadar ama işte. Bizim gözümüz doymaz ki biz çiçekçilerin. Bakın arkadaşlar, arkalarda da çiçekler var. Böyle dizmişler. Bunlar da soğanlar, soğanlı çiçekler, güller. Güller. Ay, ona bakın. Çok güzel açmış, maviş. Bunlarda da bende var bunlardan. Farklı bir renk yok yani. Böyle arkadaşlar. Bakalım şimdi bunlara. Maalesef pembiş yoktu. Yunus da bulursam alacağım da. Çok güzeller. Çiçekler güzeldi. Böyle. Bu da limon ağaçları falan. Bu da bundan ben de ektim. Dalından ekmişim. Bakalım tutacak mı? O ektiğim kimi duruyor. Bir değişiklik yok. Belki tutar.
Ah, buna bakın. Görün ne buldum burada. Ama hiç aklıma gelmezdi. Bakın budur bu tür. Başka ne bakalım. Bunlar da soğanlı bitkiler. Böyle arkadaşlar. Şimdi alışverişimi yapıp eve gideceğim. Ve sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Abone olursunuzsa çok mutlu olurum. Hakikaten abone sayım çok düşük. Yani abone olunmur. Bu kadar paylaşım falan paylaşım yapıyorum sizlerin beğenmesi için. Lütfen abone olun arkadaşlar. Abone olursunuzsa çok mutlu olurum. Daha çok paylaşımlar yaparım. Böyle. Görüşürüz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abonelikler ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olup beğeni butonunu basırsanız ve bildirimleri açırsınızsa gelenlerden haberdar olursunuz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine çiçekten geldim. Çiçeklerimi aldım. Alacaklarımı. Ve birini de unuttum. Onu da şimdi yazacağım hanıma. Bana onu ayırsın. Özel tür sakız sardunyaydı. Bunları aldım. Mineleri aldım. Bakın arkadaşlar minelerim. Kırmızı, beyaz, mor ve ebruleli. Yine iki tane fakir orkidesi aldım. Fakir orkide, bu orkide türleri arkadaşlar şeydi. Tohumluyor. Bu sene, geçen sene tohumun yığmadım. Ama bu sene tohumun yığıp yeniden ekeceğim Allah'ın izniyle. Çok güzel olurlar. Bir tane de böyle ebruleli kırmızı beyazlı cam güzel aldım. Bakın arkadaşlar bir de bunu aldım. Kendimi tutamadım. Zaten çoktan arıyordum. Bayağı arıyordum. Gelmirdiler maalesef. Bunu gördüm, kendimi tutamadım. Bir de arkadaşlar size ne göstereyim. Bakın. İnanın arkadaşlar kendim neyi yapıramsa, çiçeklerime neyi verirəmsə sizlere de onları bölüşürəm. Siz de yapın. Bakın bunu patates kabuğu. Elimi düzeldim de elimi salıp içine gösterim size. Sabahleyin demlediğim çayın suyu, patates, fırına patates verdim tavukla. Onun patatesi soydum. Şeyi yıkadım. Patatesi yıkadım. Ve kahve içmiştik. Kahvenin telinde yıkadım, döktüm buna. Şimdi ben bunları güzel güzel çiçeklerime vereceğim sizlerin gözünün önünde. Görün. Yani arkadaşlar qətiyyən narahatsız olmayın. Gönül rahatlığıyla seve seve bunları çiçeklerinize verebilirsiniz. Hiçbir zararı yoktu. Hiçbir. Doğru evde verseniz kötü olur yani. Belki de kokar, belki de böceklenir. Ama benim gördüğünüz gibi her tarafım çiçek ya. Her tarafım çiçek. Ondan dolayı da bana sorun yok çok şükür. Şimdi ben bunlardan vereceğim. Bir iki çiçeğime vereceğim. Sizlere göstereyim. Ondan sonra yine çiçeklerinden çekeceğim. Böyle.
Bakın arkadaşlar, bugün bunu yağmur suyu var idi içinde. Yağmur suyunun içine dökmüştüm. Çiçeklerimi bundan suladım. Şimdi bunu boşaltacağım buraya. Gözünüzün önünde. Gördünüz mü? Bak bunu bir iki gün kalacak. Bunu gene buraya koyarım. Yağmur yağdığında kovaya su dolsun diye. Onu gene orada kalsın. Vitamini falan çıksın. Çiçeklerimi ondan sulayacağım inşallah. Şimdi bunu göstereyim size arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Çiçeklerimi indi bunlardan sulayacağım. Bak, bakın. Əslində soğan bitkidir. Fazla sulamamam gerek. Biraz önce yağmur suyuyla onları sulamışım. O gösterdiğim suyla sulamıştım onları. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hepsini, hepsini sulamışım. Biraz önce o kovanı bütün çiçeklerime boşalttım. Ama yine sizlere göstermek için gene sulayacağım. Bakın arkadaşlar. Anam, buraya bir şeydi. Evden getirdiğim şeyleri boşaltmıştım. Kediler çıkmış yemek için. Ama bir daha yapmayayım gerek. Çiçekleri kedilerin eli yeten yere dökmeyeyim. Bu güzelliğe bakın arkadaşlar. Buna bakın. Bunun güzelliğine bakın. Allah'ım Allah'ım çok güzelsin. Buna bakın arkadaşlar. Sizi seviyorum annem. Yeni açanda böyle biraz daha renkli olur. Güzellerime bakın. Bunların daha saksısını değişmemişim. Çünkü havalar çok farklı geçiyor. İndi havalar biraz toparlansın. Havalar kötü olunca insanın bir iş göresi de gelmiyor ya. Hareket edesi de gelmiyor. Evden dışarı çıkası da gelmiyor. Bu da çuha. Bunu da çektim biraz önce o çiçekçide. Orada da var idi bundan. Böyle arkadaşlar. Benim güzelim yağmurda nasibini almış hepsi. Bu da farklı türdü. Bakan kimi bilinir zaten. Hepsi güzellerim. Hepsi, hepsi, hepsi anasının kuzuları. Sizi seviyorum annem. Hakikaten sizi seviyorum. İyi ki varımsınız. İyi ki benimsiniz. Şep boylarım. Bakın arkadaşlar. Sukulentlerime bakın. Burada iki türdü. Bakın. Bu yer sukulentidir. Toz pembe. Bunu da əslində çiçək açan yerlerini kesmem gerek ama dokunmadım. Bizde deyirəm ya, yağmurlar yağar bu aralar. Ondan dolayı. Bakın bu da toparlandı. Bunu buradan çıkartacağım. Böyle. Buna çok hayran kaldım ya, ne bileyim. Hoşuma gitti. Bu da pıtırcıklar. Bunu da böyle çıkarttım dedim. Toprağımı böyle yaparım. Tamamdır. Böyle.
Bir daha izin vermeyeceğim. Bitsin. Bunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Büyüklüğüne bakın. Seni seviyor annem. Seni seviyorum annem. Arkadaşlar abone olursunuzsa çok mutlu olurum. Abone olup bildirim butonunu açırsınızsa bütün çektiklerimden haberdar olursunuz, izleyirsiniz. İzleseniz beni mutlu edirsiniz, çok mutlu olurum. Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Çünkü aboneliğimiz ücretsizdir. Böyle. Bu da beyazım benim. Galiba çiçeği açacak inşallah. Kendi esaleti var. Yaprak güzellerim daha toparlanmamış. Böyle arkadaşlar. Şimdi size gelin bunu göstereyim. Bakın. Papatyalarıma bakın. Oo, bir de size ne göstereyim. Bu da pembe papatyam. Katmerli. Kalemfirlerim. Arkadaşlar geçen sene dedim ya, benim de bayağı var idi. Her türünden var idi. Toprakta bıraktım. Bunun soğanlarını karıncalar toprakta bırakan da yiyirmiş. Bu sene toprağını eşeledim. Gördüm küçücük bir şey kalmış. Onu ektim. O da sarı çıktı. Sarı, süt rengi. Sarı değil, süt rengidir. Ama çok mutlu oldum onu orada gördüğümde. Bayağı mutlu oldum. Anasının kuzusu seviyorum annem. Aşkım, aşkım, aşkım. Bakın, buna bakın. Arkadaşlar bu güzelliğe bakın. Allah'ım, mis çiçeği. Mis çiçeği. Değil, ismi gibi kendi de güzel. Mis gibi. Çok güzel de tutuyor. Şey boyu aslan ağzı. Bunu da doludan nasibini alıp Türk'ün şapkası dibine de gül ekmişim. Bayağı bazı türler ekmişim. Türler ekmişim. Şimdi gidelim size mis çiçeğimin yeni edindiğim türünü göstereyim. Bir de şeyleri göstereyim arkadaşlar. Kalançolarımı göstereyim. Sağollaşalım. Bugünlük olsun bu kadar. Bakın yeni edindiğim türdü. Farklı renkler de ekmiştim ama onlar çıkmamış. Bir şey değil, onu da seneye artık. Ama bu da çok güzeldi değil mi arkadaşlar? Güzelim de çok güzeldi. Hele bir bunu yakından da çekeyim. Çok güzel, çok güzel maşallah. Böyle. Bu da farklı türdü. Ektim ki iyi olur yani. Bakın ektiğim karanfiller hepsi tutmuş çok şükür. Çok tutmuş. Çok ekmiştim. Ne tutsa bana yeter zaten de.
Gelincikler. Şimdi size şeyleri göstereyim. Yağmur yağırdı diye çiçeklerimi böyle serpiştirmişim. Hepsini yağmurdan nasibini alsın. Bunu daha ekmemişim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Onu daha ekmemişim o güzelimi. Bu güzelliğe bakın. Bunun açık pembesini de edindim. Çok şükür. Daha açıyorlar. Hala açıyorlar. Açmalara doyamadılar benim kızlarım. Çünkü hepsine kürü veriyorum. Hepsinin toprağını arkadaşlar ne yapıramsa hepsini sizlerle bölüşürüm. Yaptığım her şeyi sizlerle bölüşüyorum. Bunun güzelliğine baksanıza. Hala açmalara doyamıyorlar. Anasının kuzuları. Buna bakın, kırmızı. Çok güzeldi. Bakın. Bu güzelliğime bakın. Oh. Bu da sarı. Sarı yok, turuncu. Böyle arkadaşlar. Hepsinin ama zamanı geçiyor. İyi ki sen almışım. İyi ki, iyi ki çok güzelsin. Hepsinin zamanı geçir arkadaşlar. Hepsini şey yapmam gerek. Budamam gerek. Hepsini çiçeklerini budayıp yeni saksılarını almam gerek. Büyüsünler. Gelen seneye Allah'ın izniyle Allah ömür verirse güzel güzel olurlar. Bu da benim karım. Bizim buraya kar yağmur ama bu bana kar gibi oldu. Çok güzeldi. Bakın bunlar da budadım. Mor aşkın gözyaşı, klasik aşkın gözyaşı. Bunu da ki dibinde olanlarda şey yemiş, normal olarak salyangozlar yemiş. Bir şey değil, çok insana vermişim. Verdiklerinden arkadaşlarından birinden alıp getiririm. Eğer çiçeklerimin dibinde yoksa. Bunlar da yağmur suları da hepsini depolamışım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Demirde olmayanlara paslı sular veriyorum. Bakın arkadaşlar ne yapsam hepsini sizinle bölüşürüm. Bu da farklı tür gene kalan şu pembişiyim. Böyle hepsini ekmiştim buralara. Buradan ne kadar insanlara dağıtmışım. Ne kadar insanlara bir bilseniz arkadaşlar. Bakın çok güzel değil mi? Güzelliğe bakın. Allah'ım Allah'ım. Çok şükür ya Rabbim böyle güzellikleri bizlere nasip ettiğin için. Bunu kopardım. Bunu da kopardım. Yeniler gelsin diye.
Acaba ne yaptıracak Allah sabır.
Bunu da bakın arkadaşlar. Videomuzu bitirelim. Arkadaşlar abone olursunuzsa çok mutlu olurum. Abone olmayı unutmayın. Abone olun. Bildirim butonunu basın. Abonelikler ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Buradaki neler ekmişim neler. İnşallah ilkbaharı Allah'ın izniyle hepsini size göstereceğim. Görüşürüz arkadaşlar.